Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugünkü tanıtacağımız uygulama e, çok kullanışlı ve faydalı bir uygulama. Ee, Tahmin ediyorum birçoğunuz bu uygulamayı telefonunuza indirip e, kullanacaksınızdır. Uygulamamızın e, asıl amacı, örnek vereyim, evinizde I D S L modeminiz vardır ve kablosuz yayın yapmaktadır. Tabii çevrenizde bu kablosuz yayından internetinize girip kullananlar var mı, yok mu? Sürekli bir merak içerisindeyiz. İşte bu program sayesinde internetinizi şu anda kaç kişi kullanıyor onları görebileceksiniz. İsterseniz uygulamamızın şöyle bir görelim. Uygulamamızın ismi Fing. Google Market'e girip arama bölümüne Fing yazıp aramaya bastığınızda en üstte çıkan şu şekilde resmi olan uygulamamız. Bunu indirdikten sonra hemen çalıştıralım. Evet, direkt açtığınızda e, bu sayfa geliyor. Burada e, tabii ilk önce yapmanız gereken modeminize bağlanmanız. Yani wireless modeminize bağlanmanız gerekiyor. Bağlandıktan sonra şurada yenile tuşuna basarak taramasını yaptırıyoruz. Evet, şu anda altı tane cihaz buldu. Evet, şimdi gelelim bu tabloyu okuma şeklimize. Şimdi e, en üstte Lost yazan kısım benim e, kablosuz ağımın ismi. Lost'la bağlı olduğumu gösteriyor. Ve ilk bölüm, e, pardon, ilk bölümde yazan altı şu anda bağlı olanlar, on sekiz ise bugüne kadar bağlanan cihaz sayısını gösteriyor. Yani e, geçmiş günlerde bağlanan kişi sayısını gösteriyor. Ee, örneğin şu anda altı kişiyi buldu. Hemen bakıyoruz buradan. Bir e, Tenda Teknoloji yazıyor. Bu bizim e, modemimiz. Yani Lost Wireless'ını yayan modemimiz. İkincisi T C T Mobile. Bir tane cep telefonu bağlandığını gösteriyor. Üçüncü sırada My Phone. Yani şu anki benim cihazımın e, şeyini gösteriyor. Bağlandığını gösteriyor. E, Booster Micro Intel. E, yani Booster tahminim bu e, bir masaüstü bilgisayar e, şey olması gerekiyor. Ethernet kartının modeli.
E, bir üçüncüsü e, Gione yazdığına göre bu da bir e, masaüstü P C. Ve en son olarak da Samsung. Bu da bir telefon. Yani şu anda modeme bağlı olan bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, cihaz bağlı. Bunlar cep telefonu olabilir, tablet olabilir. Ve bu şekilde ağınıza kimler, yani internetinizi e, hangi cihazdan kullanmış olduğunu göre, göreceksiniz. Eğer e, bilmediğiniz kişiler veya cihazlar görürseniz yapmanız gereken wireless şifrenizi değiştirip tekrar kullanmaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.